Osmanlı Saray muhafızlarından Ahendest Murat Paşa. Osmanlı'nın en meşhur ilim ehlinden Hulusi Mucid Efendi'nin becerikli ellerinden çıkan zırhı ve envai çeşit gereçleri kuşanan Ahendest Murat Paşa, eskiden yağız bir kapıkulu askeriydi. Hulusi Mucid Efendi'nin üretmiş olduğu ilim gereçlerini kontrollü bir şekilde kullanabilen insanoğlu çıkmayınca, askerler arasında yapılan denemelerde bu gereçleri kullanabilmek Kapıkulu Murat'a nasip olmuştu. Daha sonra saray muhafızlığına terfi eden Kapıkulu Murat Paşa unvanına yükseltilmişti. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine göre Çelik-ûl Adem olarak da bilinen Murat Paşa, özellikle padişahın bizzat katıldığı zorlu savaşlarda, Lagari Hasan Çelebi'nin kullandığı ilim sayesinde ayaklarından çıkan müthiş bir enerjiyle gökyüzüne çıkıp, padişah otağına yaklaşan kefereyi itlaf ettiği rivayet edilmektedir.